Big Epic Wallride iki. Başlasana.
Hadi eyvallah.
Amcık.
Amcık mı? What the fuck?
<laughs> Kim dedi? Kim amcık dedi?
<laughs> Amcık. O neydi amına koyayım? O ne abi? What the fuck oğlum? Amcık. Oğlum niye amcık dedin ki amına koyayım?
<laughs> Durduk yere.
Allah.
Hadi beyler ready yapın, ready.
Amcık ne ya?
Big Epic Wallride başlıyoruz abi.
Allah'ım. Hadi eyvallah kanka.
In G T A Race you are able to exit the
Bak şimdi nasıl kalkıyor izle.
Benim önümde hız kesmem için tabela koymuşlar abi, böyle bir şey olamaz. Tabii yine en önde başladım.
Abi Doğukan sürekli önde başlıyor ya. Oğlum bu nedir ya?
<laughs>
Bak şerefsizlik yapma, şerefsizlik yapma. Hayvan herif. Bu kadar leş bir adamsın sen ya.
Yapma. Kim ateş ediyor arkamdan? Allah seni kahretsin. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Neyle ateş ediyorsun sen? Neyle ateş ediyorsun?
E ile ateş ediyorum.
Söyle. Neyle?
E.
Abi bu adam harbi şerefsiz amına koyayım. Bu ne? Adam döndü giderken yolda vurdu kaçtı abi.
Yapıştım onun götüne. Dur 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 dur.
Abi. Çıldırdım ya.
Yapıştım onun götüne, bir dakika. Gel buraya, gel gel.
Nasıl bir adam abi? Terminator amına koyayım.
Şerefsiz çıktı oğlum adam, dur.
Kardeşim biz buraya yarışmaya geldik yalnız ha.
Adam deşiyor birader. Hop, çok güzel bir takla.
Aha Doğukan siktim dur dur.
Ben valla turboları alıyorum, yetişeceğim ona, dur. Yapıştım onun. Hadi.
Vur vur. Vur kulağına kulağına vur.
Abi böyle bir şey yok. Adam dönüşte geçti ya. Dikkat et, keskin dönüş var. Kanka sakın beni patlatma bak. İkimiziz biz. Ben onu patlatacağım. Ya! <laughs> Adam beni patlattı ya.
Ha kardeşim hadi eyvallah. Böyle sikerler.
Abi.
Böyle sikerler.
Adam resmen durdu döndü bana ateş etti ya.
Hadi eyvallah.
Hani ben bunu kişisel bir mesele olarak alıyorum.
Harbi şerefsiz ya bu.
Heh, bok yedik.
Onun sikim nereye düşüyorum lan? Bir yere düşecek yine yanlış.
Bekleyin oğlum, bekleyin. Azıcık beni bekleyin delikanlıysanız. Yetişemedim ya. Abi bu nasıl checkpoint yapmış adam ya. Tam keskin viraj var, oradan dönüyorsun.
Ya sikeyim wall ride'ını ya. Çıldırdım be.
Wallride mı var?
Abi kanser wall ride var.
Hadi çık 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 çık.
Kendim.
Şunu al.
Amına koyayım gidemedim. Ara arabanın gücü yetmiyor beyler.
Abi döndü. Tamam ben de wallride'dayım, bekleyin. Ve benim füzelerim var. Bir Kate Upton'ın füzeleri kadar olmasa da.
Bakın beş beygir fazla olsa olacak mı ya? Arabanın beygiri.
Hadi babacım yapacağım. Epic wallride. <laughs> Olmadı. <laughs> Oldum sadece. Yapma yapma.
Eyvallah kardeş.
Yapma, Allah seni kahretsin.
Kardeş ağlama. <laughs>
Allah seni kahretsin.
Biz de ortam böyle moruk.
Sırf göt korkusuna yapamadım ha.
Harbiden mi?
Ya abi çok büyük wallride bu. Oğlum çok büyük wallride lan. Yapıyor bak bize. Hey. Yapma lütfen. Oğlum ciddi misin sen?
Bitirdim lan! Bitirdim lan!
Abi böyle bir şey yok.
Gidiyorum lan!
Adam bala göte bitiriyor.
Abi okyanus geçtim lan. Okyanus. Hayır beyler, teşkilat mı kuruyorsunuz ya? Teşkilat mı kuruyorsunuz beyler? Hayır.
<laughs> Ateş etmeye başladım ama götü kaybetti. <laughs> Lan lan. Tekerleğim patladı.
Adam ya.
Allah seni kahretsin. Tekerleğim patladı, tekerleğim. Yolumdan kaydım.
Bana şuradan o. Teşekkürler.
Ya yine tekerleğim patladı. Böyle bir şey olamaz ya.
Ola.
<laughs> Abi çıldıracağım.
Doğukan'ı salalım lan. Adam oynasın diye.
Oğlum zaten normalde de yapamıyorum ki.
Kendi roketimi patlattım anasını sikeyim. Oha.
Abi. Hardcore aptalım amına.
Doğukan bugün de amma ağladın ya. Üstüne mi bastın?
Amına koy, yapıyorum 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 yapıyorum. <gasps> Yaptım. Yaptım.
Ben yapıştırdım adamlar all right yapıyor ya. Şaka gibi.
Beyler yaptım. Oğlum aptalım deyince yaptım lan. Ben var ya pure zekiyim.
Doğukan beddua edeyim mi lan?
Ne?
Beddua edeyim mi?
Etme. Etme sakın. Şu an iyi gidiyorum, yapma.
Ha?
Aha İlker'in önüne ge geçemedim. Ama İlker sağ olsun boost'u bana bıraktı.
Ama çok iyi ya.
Gitti o roketi aldı.
Bu kadar iyi olmak zorunda mı abi?
Ben buradan basıyorum gidiyorum. Yapma Zentorno gibi, Allah cezanı versin ya.
Neyse biraz
Böyle bir şey olamaz abi. Zentorno kadar kayan bir araba görmedim ben. İlker yakalamayayım seni.
arkanıza girişeceğim tekrar ya.
İlker yakalamayayım seni. İlker roketlerimi aldım geliyorum kardeşim. Sana özel.
Gel gel.
Sırf sana özel. Bekle lan orada. Bekle yiyorsa adam sen. Alamadım lan roketi.
Kayıyor bu Zentorno ya.
Abi Zentorno en iyisi, sen ne diyorsun?
Kayganlaştırıcı sürmüşler gibi birader, bu ne? Allah kahretsin.
Zentorno en iyi araba. Zamki.
İncici uyur mu? Zentornocu uyur mu belki?
Zentorno'dan iyisi mezarda. Zentorno arabası moruk ya. Tam, tam inşçi arabası Zentorno abi.
Dur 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 bekle şunu yakalayayım da bir.
Lan nereye gidiyorsun lan?
Taktı bana.
Bak bir de patlıyormuş anasını satayım.
<coughs> Roketlerle vurmaya çalıştım da vuramadım.
Gördüm gördüm.
Ve
Kardeşim bak. D'ye yavaş yavaş bas böyle yavaş yavaş. Tık tık.
ve Doğukan Wallride'ın amına koyar.
Helal. Tek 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 kardeşim benim.
Şimdi orada patlar bak araba. Yaptım onu.
Benim patladı bir kere abi, ters döndüm.
Görkem sen daha buradaymışsın. Bekle, beklesen kanka beraber bitirelim.
Aynen bitiriyorum şu an. Amcık.
Ve Doğukan amcık.
<laughs>
<laughs> İlker'in boşluğunda aldım birader.
Abi.
Bir harita daha oynayalım.
Yani biz bekliyoruz işte.
En, beyler enterlasanıza.
Çıkartacağım.
Ama ben orada ben orada amca.
Enterlasana İlker kardeşim. <laughs> Amına koyayım.
<laughs> İlker.
Vallahi çıldırıyorum ya.
İlker. İlker.
İlker orada mısın kardeşim? Kulakları.
<laughs>
<laughs> Çıldırdım amına koyayım.
Başlat artık şunu.
Let's go.
Bike race mi?
Benim motor gitmiyor abi. Bu motoru ben var ya. Amına kodumun kasası.
Ben karbon R S aldım. Karbon R S diyorum.
Abi hayır, hayır. Fuck you.
Oğlum benim motor çok hızlı gidiyor, o yüzden yapamıyorum.
Benim de benim de aynı.
Şimdi.
Benim de de aynı çektim abi direkt.
Bu ne lan? Bu nasıl harita?
Bu harita mı? Ben onu da bilmiyorum ki abi. Bunu harita deniyor mu şu anda?
Dur dur bekle. Al düşme.
Ne abi? Allah! Ucuna bastım, ucuna bastım. Doğukan önden düşüşümü gördün mü kardeşim?
Gördüm kardeşim şu an.
Kaydım kenardan böyle. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm bro.
Yapma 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 kanka kanka kanka, silah yok silah yok silah yok.
<laughs> Abi düşerken öldürecektim ya.
Zaten zorla gidiyorum.
Silah yok mu?
Silah ya yapma yani, ayıp oluyor.
Hayır abi yok öyle bir şey ya. G T A açıyorsun burada.
Abi şu an çok <gasps> arkadan ateş ediyor bak şerefsiz.
<laughs> Ananı sikim düştüm.
<laughs> Geri zekalı.
Allah belanı versin ya.
<laughs> İlker ne yapıyor bu arada?
Abi hainlik yaparken düştüm. İlker hayatı sorguluyor şu an ya. İlker durdu hayatı sorguluyor abi.
Abi yavaş gitmemiz gerekiyor burada çok ya.
<laughs> Ay ananı sikim düşme. Hayır.
<laughs> Abi çok çok zor bir yer var burada.
Allah belanı versin ya.
İncecik bir yerden geçiyorsun.
Abi omuzum çarpıyor omuzum. Allah belanı versin ya.
Kanka omuzlar geniş olunca çarpıyordur tabii. Ya Allah kahretsin ya.
İlker kardeşim niye sıkıyorsun kardeşim İlker? Niye sıkıyorsun kardeşim? Niye kardeşim benim?
<laughs> Nereden çıktı manyak?
<laughs> Çıldırtma oğlum beni.
<laughs>
Amına koyayım yine düştüm ya.
Aynı yeri daha geçemedim birader. Aynı yeri geçemedim daha ya.
Abi inşaatı topum kaçar adamlar inşaata düşüp duruyorum amına koyacağım şimdi ya.
<laughs> Ben inşaatta küçücük.
Sikeyim inşaatını da. <laughs> Tecavüze uğrayacağız orada amına koyayım.
Abi Allah kahretsin, böyle bir şey yok. Birinci oyuncu gözüne geçiyorum ben. <laughs> İlker ne sıkıyorsun kardeşim?
Evet. Hayır! Sal beni. Ama ananı sikerim.
Yapma yapma yapma.
Beni sıkma. Beni sıkma beni.
İlker Allah seni kahretsin.
Beni ananı sikeyim.
Adam tek seferde geçti benim elli, elli kere geçmeye çalıştığım yeri ya. Bir de bana sıktı abi ya.
Nerede o? O nerede o? Bir dakika. Nerede o? Buraya pustum geçmenizi bekliyorum. Hadi geçin amına koyayım. Oğlum adamlar beni geçmiş lan.
Oğlum dur dur dur, o İlker'i ben keseceğim, bekle.
Bura ne lan? Oha. What the fuck?
Oğlum bu ne? Oğlum çok değişik bir harita lan bu.
Abi bu harita mı? Buna harita denmez ya. Bu ne amına koyayım? Abi! Yemin ediyorum çüküm içine kaçtı ya Doğukan. Bu nasıl harita abi? Çüküm içine kaçtı abi, yok şu an. Sikeyim ya.
Ya abi böyle bir şey olamaz. Adamın üstünden ben aşağı uçtum ya.
Abi burada da şerefsiz bir İlker var. Millete sıkıyor abi. Motorum benim buradan. Bu ne?
Buradan ne yapacağız lan buradan sonra?
Yalnız bir sikeyim cidden ya. Yazık günah abi. İnsanlar bu para verip oyunu oynuyor ve bunu oynuyorlar abi yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Dur dur dur, yakalıyorum onu, bekle.
iki yüz lira verdim oğlum ben bu map'i oynamak için verdim. Sikerim lan. Hareketlere bak abi, bina falan koymuş ya buraya. Bu nedir ya?
<laughs>
Hayır! Hayır ya! Ananı
Aa, çok iyi. Lan yapma.
Bak sikeyim bro ya.
Yapma. Yapma yapma yapma. Yapma lütfen yapma. Allah seni kahretsin. Adam öldürdü ya.
Öldü ananı s- Ne düştü.
Oğlum adam oraya yatmış. Adam öldürmeyi bekliyor.
Abi beş işte ya. Tam beş am. Akbaba gibi.
Bebe ya. on üç yaşında sanırım.
Galiba.
Ve Doğukan finish line'a girer.
Eksi on.
Böyle de sokarlar size. Ne oldu götler? He? Ne oldu? Bana onu söyleyin, ne oldu?
Yine almazsa
He hoca? Anladın mı beni hoca?